Şimdi iki omuz aramız otuz dokuzdu. Katlı yerimizden önü kapalı bir tunik. O yüzden buradan koyuyorum. İki omuz arasını bulduğum otuz dokuzu yerini işaretliyorum. Hemen soyuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Buradan iki omuzumun yerini buluyorum. Burası şu an benim omzumun yeri. Geri kalan yerim şu kısmım yaka. Ve bir buçuk santim omuzlar çünkü hafif düşük olur. Omzumun yerini bu şekilde buluyorum. Yakamı ve omzumu şu anda ayarladım. Benim yakamla omzum, yani iki omuz ölçümle birlikte şu an kendi başımıza direkt bir kalıbımızı çıkarmaya başlıyoruz. Hani omzumuzdan kol boyumuzu bulmuştuk. yirmi bir. Burayı da işaretliyorum. Burası da benim şu an misalen hafif çizeceğim çünkü iğneyi batırarak kol çizmeyi göstereceğim. Şurası benim şu an kol boyum. Bir de omuzdan bir belimizin ölçüsünü almıştık bulmak için. Tam orta kısmından, bitişten de değil, yukarıdan da değil. Tam ortadan almıştık. Orta kısımdan omuzdan belimizin yerini buluyorum. otuz sekiz. Burası benim şu an belimin olduğu yer. Tam omuzdan burayı, belimi buldum. Şimdi belimi bulduğum yere daha önce almış olduğum bel ölçüm seksen üç. seksen üçü hemen buluyorum. seksen üçü buluyorum. Ve bu ön ve arkam olduğu için bunu dörde katlıyorum. Neden? Şu an önü yapıyorum. bir, iki ön, bir, iki arka olacak. O yüzden dörde katlıyorum. Bulduğum belimin yerini, omuzdan bulduğum belimin yerine mezromu yerleştiriyorum. Bel ölçümü seksen üçümü şu şekilde ayarlıyorum ve belimin yerini işaretliyorum. Burası benim belim. Şimdi herkeste standart belle kalça arası yirmi santimdir. Yani bu çocuklar hariç biz bayanlarda bunun arası yirmi santimdir. Hemen belle kalça aramı buluyorum. Buradan sonrası zaten bir etek, etek yapımıdır. Şuradan sonrasını eteğinizde uygulayabiliyorsunuz. Yani bir dar etek kalıbı da aşağı kısımda çıkmış oluyor. Bulduğum yirmi santimin yerine kalça ölçüm yüz üç. Hemen yüz üçü buluyorum. yüz üçü dörde katlıyorum. Yine aynı şekilde önümü olduğu için bu bir bütünüm. Şu an önü çıkardığım için yine dörde katlıyorum ve katladığım mezromu, dörde katladığım mezromu bulduğum kalça yerine koyuyorum ve hiç kalıba ihtiyaç duymadan kendi ölçülerimizle kalıp çıkarmasını öğreniyoruz. Şu anda çıkardığımız gördüğünüz gibi isterseniz mezronuzla, isterseniz elinizdeki bir cetvel. Ben hiçbir şeyin olmayan kişilere göre hareket ediyorum. Bunu da kalçamı bakın şu an çıktı ve kalçamın yeri bulundu. Belimden bulduk. Şimdi boy almıştık kendimize. Boyumuzu yüz beş olarak almıştık. Yine omzumun tam ortasından, omzumun tam ortasından yüz beşimi buluyorum. yüz beşimi işaretliyorum. Kalçamdaki ölçüm neyse yüz üçü, burada da mezroyu yüz üçü yine aynı şekilde katlıyorum. Kalça ölçüsü neyse etek ucuna da katlanan ölçü aynıdır. Yine mezromu dörde katlıyorum. Aynı şekilde mezromu koyuyorum. Şu şekilde işaretliyorum ve eteğimle birlikte bakın şu anda bir dar etek, alt kısmı da dar eteğinde çıkımı olmuş oldu. Yani kendi ölçülerimizle kalıp aramadan ne yaptık? Direkt ölçümüzle kendimize kalıp çıkardık. Hep sayfamda da söylüyorum, kalıp aramanıza gerek yok. Para vermenize gerek yok. Gördüğünüz gibi şu anda bir bütün bizim vücudumuza tam oturan, dar bir şekilde oturan bir kalıbı çıkardık. Bundan sonrasında eğer şu kol altı girintisi bele doğru girmek istemiyorsanız ve biraz yandan büyüklük istiyorsanız hemen etek ucumda biraz santimimi şöyle dışarıdan yedi, sekiz, on, on iki istediğiniz büyüklük ne kadarsa. İlk önce burayı açıyorum. Kol altından, kol altından eteğe doğru bu istediğiniz ölçü ne kadarsa büyüklüğü, genişliği. Evet, gördüğünüz gibi burayı da bu şekilde Gördüğünüz gibi kendinize bir kıyafetinizi bol bir şekilde bedene oturmak istediğinizde bu şekilde, bedenden bol şekilde, bu kiloşa doğru varabilir. Ne kadar istiyorsanız buradan genişletebilirsiniz. Kolunuzu da eğer düşük kol istiyorsanız omuzunuz on iki, buraya kadar on iki, buraya kadar on iki. Buradan sonrasında birazcık şöyle sekiz santim çıkış yapalım. Kolumuzu uzatalım. Buradan da eğer düşük kol istiyorsanız böyle kıyafetinizde bunu da dümdüz bir şekilde kalçanıza doğru şuradan birleştirerek bu şekilde inerek şurayı da dün yapmıştık takma kol, düşük kol, şu şekilde bu kolu da buradan yaparak böyle de bir kıyafetinizi dikebilirsiniz. Elimize top iğneyi aldığımızda bakın burada yapmanız gereken, hani benim ben bu kolu çizemiyorum. Gittiğim bütün evlerde bütün arkadaşlara bunu anlatmaya çalıştım. İğneyi batırıyorsunuz. Bakın tam kolun yuvarlağına. Bu kolun yuvarlağını çizmeye elinizin alışması için tekrar kolu batırıyorum. Çok penye kullanmayın. Hele e, lastikotün penyeleri kalıp olarak kullanmayın. Gerekirse kumaşlarınızı kullanın. Bakın şöyle işaretliyorum. Tekrar koyuyorum, işaretliyorum. Şu aslında penye olduğu için şöyle şuraya kadar gelsin. Bu penye, bak şimdi o farkı da göstereceğim. Hani bazen her şeyi de kalıp kullanmayın diyorum. Penyeler direkt kolu kolumuzun altına oturur. O yüzden bunu, bunun ölçüsünü bazına almayacağım. Kendi aldığımız o yirmi bir ölçüyü. Çünkü penyeler direkt kol altı ama biz kıyafet dikiyoruz. Kıyafet diktiğimiz için ilk aldığımız bizim yirmi buraya heh, şöyle şu şekli verelim. Neden? Çünkü penye değil. Penye kol altına dayanır. Ama biz kumaş yapıyoruz. Kolumuzu bu şekilde çizebiliriz. Hem elimize alışır hem daha çabuk alışkanlık olur. Yakayı çizerken de bu yuvarlağı elde etmek için aynı yine iğneyi batırarak bu yuvarlağı da elde edebilirsiniz. Şimdi eğer yakayı V yapmak istiyorsanız, V bir yaka yapmak istiyorsanız yine aynı yakamızın omuzdan aldığımız yeri şu şekilde V şekilde çizebiliriz. İstediğiniz ölçüye kadar sekiz santime kadar da yapabilirsiniz. on iki santime kadar da V şekilde yapabilirsiniz. Bu da bizim bir yaka çizimimiz oluyor. Yani bu şu anda yaptığımız kendi iki omuz arasından aldığımız ölçüyle hiç kalıba ihtiyaç duymadan kendi beden kalıbımızı üzerinde çıkartıp kendimize kıyafet kesebiliriz. Bu da bugünkü kalıp sistemimiz, sana da bunu göstermiş oldum.
Teşekkürler hocam.